Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gökhan Emir'in başlıklarından bir o da futbol vlogunu yapacağız. Birazdan Gökhan Emir'i kaldıracağız. Ve ben de hazırlanacağım. Çünkü bu halde gidemeyiz. Orada da antrenmanı çekeceğiz. Her şeyini yapacağız. Maçına gideceğiz. Belki de maçına da girebiliriz. O zaman şimdi Gökhan Emir'i uyandırmaya gidelim. Evet arkadaşlar, Gökhan Emir camış gibi yatarken şimdi onu uyandıracağız. Gökhan Emir. Gökhan Emir, hadi futbolun var bugün.
Neden ya?
Gitmek istemiyor musun? Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırız. Gökhan Emir'in yarası oldu.
Evet.
Hadi kalk, elini yüzünü yıka. Evet arkadaşlar, şimdi Gökhan Emir.
Hastayım olsun.
Evet, Gökhan Emir namaza da başladı.
Evet.
Hasbir.
Sizin için buraya açıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Gökhan Efendi ile elimizi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz. Sen anlat bakalım şimdi. Bugün kaç gol atacaksın?
Bir de ben
Evet, anlat.
bir de sesler.
Kırdı kapıyı.
Arkadaşlar ben elimi bakın gideyim.
Evet arkadaşlar, Gökhan Emir elini yüzünü yıkıyor şimdi. Yeter, bu kadar su mu açılır? Şimdi yıkadı. Sonra e, birazdan ailemizi de kaldıracağız. Kıyafetlerini giyecek Gökhan Emir ve ondan sonra da yola çıkacağız ve oraya gideceğiz. Oraya gittiğimizde de sizinle konuşacağız ve görüşeceğiz. Konuşacağız sanki ne olacak? Ben de sonra saçımı falan düzelteceğim. Baksanıza çok kötü oldu. Ondan sonra işte Gökhan Emir'le e, o futbol vlogu yapacağız. Şimdi elini yüzünü yıkadı. Ne yapma? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz yavaştan. Annemler falan kaldırmak için. Biz e, şimdi yataklarımızı falan toplayalım. E, ondan sonra hazırlıklarımızı yapacağız. Kıyafetlerimizi giyeceğiz. O zaman şimdi Gökhan Emir'e ne yapacağına bakacağız. Gökhan Emir şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ben bir futbolda
Evet.
bir, bir en az iki atayım.
Slogan yapmalıyım.
En son bir üç atayım.
Üç atarım diye ama bir tane zor atarsın sen. Evet arkadaşlar, ondan sonra devamını getireceğiz.
Arkadaşlar şimdi ben üstümü giyindim. Şimdi ben bir çantamı yiyeceğim. Sonra ailemler uyanacak. Babamlar, annemler.
Kayıt.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Şimdi bunları ben salatama, salatama soyacağım.
Saatimiz de böyle büyük. Ama şöyle bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yerleştirelim.
Bir, bir şey ayarlayayım.
Gökhan Emir ne koyacaksın?
Şimdi bunu
Hayır, o büyük kısma değil. Onu onu buraya koyalım. O şu küçük kısmı.
küçük kısmı.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlı giymemiz lazım. Hemen çantamızı hazırlıyoruz. Top koyacağız. Kramponlarını koyacağız. Gökhan'ın kramponlarını göstermiş olalım. Gökhan'ın kramponlarını çok seviyor. Şimdi gidiyoruz ve yoldayken görüşürüz. Arkadaşlar şimdi binadayız. Ben simit almaya gidiyorum. Gökhan Emirler evde. Şimdi inince orada görüşürüz.
Evet, şimdi arabadayız.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz kursa. Ee, Gökhan Emir şu an arabadayız. Ee, kursunda antrenmanına gireceğiz.
Evet. Evet.
Siz de izlemiş olacaksınız.
Bolsa yayınlar.
Şu an poğaça. <laughs>
Çok güzel.
O zaman antrenmanda görüşürüz de.
Saslıyım. O zaman antrenmanla değişiriz.
E, antrenmanda görüşürüz. Şimdi Gökhan Emir sahaya girdi. Burada şu mavili olan Gökhan Emir. Gökhan Emir.
Ne tarafa doğru yapmamız lazım? Evet, çek bakalım kendine doğru. Ben gösterdim bu sefer, haydi.
Gökhan Emir şu an orada. Gökhan Emir yap yap bak izliyorlar seni.
Takım eksik, haydi. İzle bak beni Uysal, göstereyim hareketi. Arkaya doğru.
İyi iyi. Şu anda şu adım adımlamayı yapıyorlar.
Haydi bakalım. Sağ bir sol oran. Evet, aferin. Bravo Ayaz. Aferin de hemen. Yavaş çarpışma Ege'ye.
Evet, diğer kanaldan bakıyoruz. Hiç durmuyor şu an. Arkadaşlar sahanın içinden şu an Gökhan Emir'i izliyoruz. Şu an arkadaşı ona pas atıyor. Antrenmanı bu. Buradan gidiyor. Gökhan Emir. Çekler. Şu anda Gökhan Emir'i izliyoruz. Şurada. Maçta belki ben de kaleye geçip size kale çekim yapabilirim. İnşallah. Evet, Gökhan Emir. Pas veriyor. Arkadaşı gidiyor. Hadi çekiyorum seni, merak etme. Hazırdadır.
Gökhan Emir orada. Ona pas geliyor. Şimdi bu antrenmandan sonra bir antrenman daha yapacaklar. Ondan sonra maça geçecekler.
Döndük hemen.
Antrenman maçı da zaten gösteririm ben size. Şimdi antrenmanı bitirelim. Geçeriz. O zaman görüşürüz. Şimdi diğer tarafta duruyor. Şöyle çekeyim. Oraya pas veriyor.
Aferin.
Oraya gidiyor. Gökhan Emir orada slalom yapıyor. O da geri geliyor. Bu antrenmandan sonra bakacaklar. on beş, son on beş dakika kala maç yapacaklar. yirmi dört dakika. Şu an on bir yirmi dört. yirmi dört dakika geçmiş. Gökhan Emir artık nefes yapmayı. Şimdi arkadaşını atıyor. Gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Şimdi gidiyor. Bundan sonra zaten onlar yapacaklar. Bundan sonra zaten bakacaklar. Arkadaşlar şimdi Gökhan Emir şut çekecek.
Yap orayı da, orayı da yap, orayı da yap.
Orayı yapıyor. Unuttu. Şimdi yapıyor arkadaşlar. Hadi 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 gidiyor.
Çek. Ver bakalım pas.
Ve kaleci kurtardı. Gidiyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Beni kaleye aldılar, o yüzden çekim yapamayacağım. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.